İçin diyeyim.
Tamam.
Öyle olsun daha
Biraz daha minnacık kayar mısın?
Okullarda şey
Berat'cığım, bir geçebilir miyim?
Bilmiyorum.
Gittin mi? Gitmedi. İşte o yüzden de gitmesi lazım. Yani birlikte ziyaret edin bence.
Bir daha geçeyim mi?
Ama gireceğim yani şöyle.
Önemli olan. Adım İmran Kılıç, Vecihi Hürkuş Anadolu Lisesi psikolojik danışmanıyım. Uzunca yıllardır bu okulda çalışıyorum. Tercih danışmanlığı, şu anda tercih danışmanlığı için okulda bulunuyoruz. 27 Temmuz itibariyle başladı. Biz yüz yüze öğrencilerle randevu sistemiyle tercih sürecini götüreceğiz. Öğrenciler belirlenen saatlerde okulumuza geliyorlar. Zaten çoğunluğu bizden mezun olan öğrenciler, tanıyoruz. Onlarla birlikte kendi oluşturdukları önceden bir tercih listeleri de olabiliyor. Ya da burada işte bilgilenme amaçlı çalışmalar da yapabiliyoruz. Ama asıl burada oluş sebebimiz öğrencilerin ilgileri, yetenekleri, becerileri, kişilik özellikleri, gelecek planları, hedefleri, üniversitelerden beklentileri doğrultusunda karar verirken sağlıklı bir yolda ilerlemeleri için yanlarında olmak. Tercih süreci bir kere çok bireysel. Burada evet görüşmelerimiz, tercih danışmanlığı sürecimiz burada devam ediyor. İşte 5 Ağustos'a kadar yine hani çocuklar araştıracaklar, istedikleri, hedefledikleri bölümlerle ilgili gerekli yerlerle iletişim kuracaklar. Bu çok önemli. ÖSYM'nin kendi sitesinden kendilerinin yapması gerekiyor tercihi. Bu arada tabii başarı sıralarını da dikkate alarak, özellikle de tabii istedikleri bölümleri öncelikleyerek tercih yapsınlar istiyoruz.
Gururlanıyordur şimdi, değil mi?
Aynen, çok rahattın. Aferin ya şu an.
İşte öğleden sonra sizinle büyük bir grup olarak önce bir toplu konuşalım. Ondan sonra birebir konularınızı da tek tek elimde. Onları da inceleyeceğiz birlikte. Bakacağız inşallah. Her şey yolunda gitsin. Oluşturdunuz mu tercihlerinizi, bir şey yapalım birlikte. Olur mu? Tamamlarız günü inşallah bu şekilde. Kaç tercih yapacaksın?
Ortalama 6 tercih yapmayı düşünüyorum şu an. Da çok düşünmüyorum. O yüzden ortalama 6 tercih falan oluştu. Vecihi Hürkuş Anadolu Lisesi'nde okudum. Üniversiteye inşallah gideceğim. Çok değil, daha yüksek hedeflerim vardı. Ama bu seneki yığılma nedeniyle biraz bizi geriye attı bu. O yüzden çok istediğim gibi geçmese de tercih yapacağım. Puanım 499,5, 17.000 sıralama. İlk 10.000, 5.000 hedeflediğim için biraz düşük geldi ilk başta ama Ankara içi tercih yapacağım. Bilgisayar mühendisliği okumak istiyordum başından beri. Yine aynı şekilde Ankara içinde bilgisayar mühendisliği bölümlerinden birini düşünüyorum. Çünkü şehir dışında okumak zor, hem maddi açıdan hem aileden uzak olmak. Ankara'da gayet iyi üniversiteler var. Hani ailem de burada olduğu için onların yanında Ankara içinde okumayı düşünüyorum.